Muhterem kardeşler, Kur'an-ı Kerim'in her ayeti bizi ayrı ayrı tefekküre davet ediyor. Hocamızın biz gelirken okuduğu ve Tine ve Zeytun suresinde Cenab-ı Hak bir insanın iç yapısını, iç dünyasını bildiriyor. Şekil olarak, kalıp olarak bütün insanlar aynı. Fakat ruhi bakımından, kalbi seviye bakımından insanların muhtelif olduğunu Cenab-ı Hak bildiriyor. Biz insanı lekad halaknel insane fî ahseni takvim, en güzel bir yaratılışta insanı halk ettik buyuruyor. Yani insan öyle bir yaratılışı, Cenab-ı Hak öyle bir insana bir hassasiyet vermiş oluyor ki bu istidatla kul Cenab-ı Hakk'a yakın bir hale gelecek. Şu imtihan dershanesine Cenab-ı Hakk'ın rıza ilahisi muhaciyesinde şu imtihan dünyasını geçirecek. Ve bu dünya fani, bu alem bitecek. Mezar alemimiz var. Meçhul hepimizin. Ahiret alemimiz var. Ondan sonra iki alem var, cennet ve cehennem. Ondan sonra ölüm de yok. Ölüm de bu dünyaya ait, ölüm de bitmiş oluyor. Cenab-ı Hak öyle bir istidatla yaratıyor ki insanı, kendisine yaklaşacak bir vuslat, yani yakın bir kul olacak, güzel bir kul olacak. Bu kainattaki inceliklerden, zarafetlerden anlayacak, duygulanacak. Ve cennetten de anlayacak. Cennete de layık hale gelecek. Ve cennete layık olmaya bu dünyada liyakat kesbedecek. Cennete de layık olacak. Yok eğer bu dünyada yanlış yerlere kalbi dönerse, hakikate ama olursa, o zaman da başka yere layık olacak. Cenab-ı Hak bize verdiği bu büyük bir nimet, ahseni takvim, en güzel bir yaratılış, Cenab-ı Hak bize bu verdiği bir nimeti hatırlatıyor. Diğer bir ayet-i kerimede de Câsiye suresinde yerde ve gökte ne varsa insana amade kıldık buyuruyor. Her şey insana amade. İnsan için açan çiçekler insana amade, sebzeler, meyveler insanın hizmetinde. Birçok hayvanlar insanın hizmetinde.
İbretler, manzaralar, derinlikler, hep insana ait manzaralar. E Cenab-ı Hak kulun ilahi sanatı idrak etmesi, ilahi sanatkarı Cenab-ı Hakk'a kalbi yakın bir hale gelmesi. Her yerde bir Allah rızasını araması. Cenab-ı Hak Kur'an'ın şumuyla, Kur'an'ın ruhuna intikal etmemizi, canlı bir Kur'an olmamızı istiyor. Muhtelif ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in bize vereceği hissiyattan, biz insanoğluna bütün misali verdik buyuruyor. Kur'an'ı inceden inceye düşünmezler mi yoksa kalpleri yok mu oldu? Kalplerinde kilit mi var buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve Kur'an ekseni etrafında bir mümin olmamızı istiyor. Cenab-ı Hak biz insanı şah damarından daha yakınız buyuruyor. Yani bu eksenin içine girme. Biz ne kadar Cenab-ı Hakk'a yakınız. Cenab-ı Hak şah damarından daha yakınız buyuruyor. Nerede olursanız olun sizinle beraberdir buyuruluyor. Hep Cenab-ı Hak bizimle beraber. Ve biz kiminle beraberiz? Ne kadar bir Cenab-ı Hak'la beraber olmaya kalbimiz teşne, kalbimizi bir aşina hale getirebildik. Ancak teşne olmadan, aşina hale gelmeden o beraberlik mümkün değil. Bunun izahı da mümkün değil. Yine bir ihsan duygusu. Cenab-ı Hakk'ı görüyormuş gibi bir durumda, ibadetimizde, davranışlarımızda, muamelatımızda ilahi kameranın altında olduğumuzun kalbimizde bir hissiyat halinde olması. Bu eksen etraflı bir mümin olmamız Cenab-ı Hak istiyor. Ki bu şekilde Cenab-ı Hakk'a layık bir kul, cennete layık bir mümin olabilmemizi. Çünkü Cenab-ı Hak cenneti Darüsselam'ı hazırladı. yüz yirmi dört bin küsur peygamber cennet davetiyecisi. Hidayet rehberi. Suhuflar, kitaplar, en son, en mütekamil, en zirve kitap Kur'an bizi cennete davet ediyor. Biz ne kadar bu cennete davete bir icabet halindeyiz. Ne kadar bu cennete davete bir hazırlık halindeyiz. Nasıl bir layık olmadan bir yere alınmıyor. Cenab-ı Hak da bu Darüsselam'a, cennete kulun kalbinin layık hale gelmesini arzu ediyor. Layık olmadan girse cennetten demek ki bir netice almayacak. Cenneti o ilahi sanat karşısında hassaslaşmayacak. Onun Cenab-ı Hak bize bir kalp hayatı istiyor. E bizi neyle kabul ediyor, neyle istiyor? İllâ men atallâhu bi kalbin selim, filtreden geçmiş, temizlenmiş bir kalp. Nasıl bulanık bir suyu bir filtreden geçiren, bir temizlemek suretiyle o su kullanılır, içilir, gıda olur.